Biz tabii bu işe gönlümüzü verdik. Hem gönlümüzü verdik hem de gönüller almaya geldik. Evet, e, bugün dokuzuncu ilçemiz Gönen'deyiz. E, çok coşkulu, çok güzel bir program gerçekleştirdik e, Gönen'imizde. Tabii Gönen e, Balıkesir'imizin açıkçası çok farklı bir ilçesi. Ne açıdan farklı bir ilçesi? Tarım diyorsanız tarımın en önemli çeltik tarımının yapıldığı yer. Verimli, mümbit Gönen Ovası'nın olduğu yer. Kaplıcalarıyla, iğne oyalarıyla, kuzularıyla, her şeyiyle Gönen farklı bir belde açıkçası. Gönen bugün farkını gösterdi. AK Parti İl Teşkilatı ve Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın beraber yapmış olduğu çıkarmada her yönüyle bizi destekleyen Gönenlere çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir faaliyetimiz oldu. En son gittiğimiz e, Hafız Hüseyin Bey Mahallesi özellikle e, çok coşkulu bir kalabalıkla sanki yarın seçim varmış havasıyla bizi karşıladı açıkçası. Bizler siyasetçiler olarak bundan çok mutlu olduk. Çok e, güzel bir faaliyet oldu. Yine gün içerisinde e, sıcak yemek tırımız, e, Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın sıcak yemek tırı e, beş bin dört yüz kişilik bir e, yemek e, sayısıyla, adediyle rekor kırdı açıkçası. Yine gıda kolilerinin dağıtımı konusunda aynı şekilde çok güzel hizmetler oldu. Teşkilatımızın her kademesi canla başla bugün Gönen'de e, tüm gönüllere girmeye e, azimli bir şekilde e, gelmişti ve hakikaten bu işe gönül verdik, gönüller almaya geldik demiştik. Gönen'de de aynı şeyi gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. E, tüm çalışan arkadaşlarıma, teşkilatıma, e, belediye personeline hepsine çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir faaliyet oldu. Hayırlı akşamlar diliyorum.